Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber şekilli poğaça yapacağız. Buyurun başlayalım. Bir yemek kaşığı kuru maya, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı şekerimizi koyalım. Bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim ve biraz karıştıralım, mayamız erisin. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tane yumurta. Bir yumurtanın sarısını ayırdık, akını içine koyacağız. 6 su bardağı unumuz var. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım. Sizler ununuzu kontrollü bir şekilde koyun. Çünkü un bazen değişkenlik gösterebiliyor. Güzelce hamurumuzu yoğuralım. Görmüş olduğunuz gibi gayet yumuşak bir hamur elde edeceğiz. 2 saat kadar mayalansın hamurumuz. Sonra çıkartalım. Şöyle havasını aldık. Şöyle küçük küçük bezeler haline getirelim. Şöyle elimizle bastıralım. İçine çökelek veya beyaz peynir koyabilirsiniz. Şöyle kenarlarından hafif hafif toplayıp tekrar yuvarlayalım. Biraz bastıralım. Ortasına zeytin ve bıçağımızla şöyle keselim ve çiçek şekline getirelim. Diğerlerini de aynı şekilde peyniri içine koyup hafif şöyle kenarlarından toparlayıp yuvarlayalım ve tekrar aynı şekilde biraz bastıralım. Ortasına istediğiniz, ister sadece top peynirlerden, ister böyle zeytinlerden koyabilirsiniz. Tepsimizin altına yağlı kağıt serdik. Bu şekilde bir 15-20 dakika kadar mayalandıracağım da tepsi mayasını alması için. Bunlara da peynir koyalım üzerine. Bıçağımızla şöyle kesikler atalım. Yumurta sarımız vardı. Bir tatlı kaşığı yoğurt koydum ve güzelce yumurtamızı karıştıralım ve üzerlerine sürelim.
Biraz çörek otu dökelim ve fırına koyalım. Üzerleri kızarıncaya kadar. Kızardıktan sonra çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi çiçekli poğaçalarımız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.